Neredesiniz?
Ya oğlum önündeyiz ya, görmüyor musun? Korun göz mü?
Yo, görmüyorum şimdi.
Şimdi
Gözüm donuyor abi, gözüm roleplay'deki gibi.
Tamam.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar, OruçoğluTV'ye hoş geldiniz. Bugün Calais'teyiz, Duisburg'a gideceğiz. Yanımda Kılıç Birliği'nden Ege arkadaşım, moderatörümüz Berke ve oyundan Mustafa arkadaşımız var. dört yüz aboneye özel bir video yapalım dedik. Bir önceki video denememiz maden yolundaydı ama çok trafik olduğundan gidemedik. Yolda kaldık ve bir mikrofon sıkıntısı yüzünden o video iptal olmak zorunda kaldı. Arkadaşlar bekliyordu o videoyu ama kusura bakmasınlar. Evet, kim çıkıyor önden? Şöyle tır çalışıyor zaten. Hadi bir kişi önden gitsin.
Sen bilirsin abi.
monitör çık.
Sen çık Berke önden, ben de senin arkandan geleyim hemen. Hadi imdatı indirdik. Şöyle de bir korna yapalım. Abonelerimiz için dört yüz abone hayırlı uğurlu olsun hepimize. Hayırlı seneler herkese. Sağlıklı, huzurlu, inşallah şu hastalıktan da kurtuluruz yakın zamanda. Aha, adam bizi öldürüyordu. Kılıç Birliği de tekrar kuruldu arkadaşlar. Katılmak istiyorsanız Ege arkadaşımıza ve Furkan arkadaşımıza oyundan ulaşabilirsiniz. Gayet nezih bir ortamları var. Evet, sola mı dönüyoruz? Ben de yol işareti değil, belki seni takip edeceğim. Sağa dönüyoruz herhalde.
Abi sola dön.
Evet abi, sıkıntı yok.
Ezberledim zaten ben artık.
Sen yol verecek mi?
Ben de ezberledim.
Şu adam yol verdi. Ben bir döneyim buradan. İleride bekleriz biz sizi. Hadi bakayım. Bayağı da kalabalık bugün burası ya. Bak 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 neler yapıyorsun sen öyle. Renault. Şşt, tır stop etti ya.
Renault Asi abi.
Buna çal. Vurdum galiba. Çıkarsan oğlum.
Abi gel.
Skoda'ya bak, aradan nasıl sıyrıldı. Ulan var ya.
Abi adam yolda durdu, dikkat et.
Skoda fena durdu yalnız ha. Geliyor mu bizimkiler? Of.
Geliyoruz abi.
Ege fena sıyırmış oradan.
Abi adam yolda durdu.
Mustafa da geliyor. Ya devam et yanından. Adam durur. Adam sığır çünkü.
Yol vereyim de geç.
Harun sıkıntılı yalnız. Kaşıntısı var galiba.
Yol verdim abi, geçsin. Uğraşamam enayiyle.
Frene basıyor.
<laughs>
Gitmiyor. Frene basıyor önümde. Sonra ağlarlar. Hadi bakayım. Gelen serbest. Geliyorsunuz mu Ege?
Arkandayım abi.
Tamam. Mustafa geliyor mu arkandaki?
Mustafa da Mustafa sıkıştırdılar abi, gelemez o da. Sorular.
Hadi ya.
Adminler gibi sanki sıkıştırdılar ya. Ayıp et.
Ayıp ettiler. Gerçekten Mustafa ayıp etmişler ya. Ayıp diye bir şey var ya. Hadi bakayım. Dip gaz yaptım, geliyorum.
Abi yol verdim adama.
Buradan düz gidiyorduk değil mi?
Düz
Abi dur
Hmm.
gidip ileriden sol yapacağız abi.
yavaş.
O zaman şöyle. Geçin dayılar.
F birde iyi olduğunu duyduk ama E T S'de bir o kadar da biz iyiyiz.
Abi sola geçeceksin bak bilgin olsun.
<laughs> Hadi bakayım.
Aa, abi.
<laughs> Ama hasar aldım ya senin yüzünden.
Abi çok patinaj çekiyorsun.
Bayağı bir yanlayarak girdin yani. Adam Michelin'in lastiklerini kullanmıyorsun diyor ama arkadaş kullanılacak gibi değil ki, baksana durum. <laughs> Yan vere vere giriyor, o kadar kayması normal mi yani?
<laughs> Yok abi normal.
Aleykümselam kardeş.
Normal değil. Nasıl geliyor nasıl?
Bak hele bak hele, aç bakayım turboyu.
Açtım abi. Sağdan gideceğiz abi, haberin ola.
Biliyorum da.
Birazcık yavaşla girer kanalına.
İyi, sağdan gelen yok, yapıştır.
Abi burayı çek hadi, dur yanlayayım.
Çok da yanlama bence.
Yanladık.
Hadi bakayım.
Açtım belini bükmek.
Devam et, devam et, devam et. <laughs> Ünlü Calais Duisburg yolunda ORUÇOĞLU T V ile beraber yine yollardayız.
Olaysız bir gün.
Hepinize saygılar, selamlar.
Abi adama bak.
<laughs> Geçen bir olaysız yolculuk yapacaktık. Son anda yine bir şeyler oldu.
Yok yok abi, o kadar çok trafik var ki.
Çılgın ya. Mavi şeyde görüyorum haritada zaten. Full gelen var.
Abi ta benzinin önüne kadar trafik var.
Hadi canım.
<laughs> Vallahi.
Sıkıntı.
Oo, trafiğe yakalandık.
Ya burada da trafik varsa artık ne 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 diyeyim yani.
Baksana şuna abi.
Madene gidiyoruz, trafik var. Calais Duisburg gidiyoruz, trafik var. Arkadaş bir sunucu açın, bir şey yapın ya.
Salın bizi. Salın bizi.
Vallahi bir salın ya.
<laughs>
Bir videoları da yakında gelecek arkadaşlar. Buradan hepinize söyleyelim onu da. P U B G Lite oynamak isteyenler onlar da gelebilirler. Videonun altına Discord sunucumuzu bırakıyoruz. İsteyen gelebilir. Sunucumuz bir oyun platformudur. Herhangi bir lojistik değildir. Kimseye bir bağlılığımız yok arkadaşlar. Bunu da belirtelim buradan. Biz burada zaten böyle dört tur attık. Bir Funny Moments videosu çıktı. dört turda yeter yani.
Aynen. Aynen tam dört turda.
Tabi o zaman Car modunun ilk çıktığı zamanlar millet şaşırmış pozisyonda. Herkes dağılmış.
Şu an fizik modu da var abi herkeste.
<laughs> Aynen, fizik modu da vardı.
Herkes döne döne gidiyor.
Biz yavaş yavaş gidiyoruz Ege. Millet var ya uçuyor, havalarda uçuyorlar.
<laughs>
<laughs>
Abi ben de geçen gün baktım. Dorset'te dedim fizik modu hiç bilmiyorum yani kaydını bilmiyordum. Baktım dedim ölüm yoluna gideyim. Ölüm yoluna gittim üç yüz altmış döne döne gittim. Hiç duramadım.
Ya zaten ölüm yoluna fizik moduna gerek yok.
Öyle öyle.
Normal gitsen de ölüyorsun orada. Tam sıkıntılı bir yer. Virajları falan.
Ağır kitle girmen lazım.
Abi oraya gidelim mi? elli altmış tonla falan.
Bir de fizik moduyla yani ne bileyim.
Çıkın uzun bir yol yapalım ya.
Senin arkandaki duramadı yalnız ha. Kafa.
Benimki duramadı zaten. Mustafa hiç duramıyor ki. Sakat.
<laughs> Mustafa niye öyle şeyler yapıyorsun ya? Görmüyor musun tren geliyor? Ve sen neden ders çalışmıyorsun? Yaşıtların harıl harıl ders çalışırken sen neden hiçbir şey yapmıyorsun? Ben de solluyorum.
Bilmiyorum abi. İçimden gelmiyor böyle.
Solla abi solla.
Ve kendime çok büyük güveniyorum.
İyi adam yol verdi.
Abi patladı birisi.
Oo, ne yapıyorsun ulo? Adam üstüme sürüyor.
Oo, herkes çarpıştı la.
<laughs> Abi arkada tam bir panima <laughs> videosu var.
<laughs>
Herkes abi en son baktığımda herkes uçuyordu.
Şu an çamurluk kamerasından gidiyoruz arkadaşlar. Bir de böyle deneyelim bakalım neler oluyor. Güzel aslında, güzel gözüküyor. Değişik görüntüler olsun. Kırayım mı üstüne? Kırayım mı üstüne? <laughs> GoPro taktık. Dış kameradan gidiyoruz. Ha burada biraz sıkıntı yaşayabiliriz ama. İyi ya. Buradan da gidebiliriz bence.
Abi özlemişim oyunu ya.
Evet. Şu, şu an değişik sahneler çıkartıyorum ben.
Sen beni görüyor musun abi? Neredeyim ben?
Görmüyorum seni de. Şu an sol çamurluk kamerasından gidiyorum. Bak bak bak. Adam üstüme. Aha aha aha.
Ya abi bu öndeki var ya gitti e, alt F dört çekti ya.
Vallahi nasıl sıyırdım seni var ya. Bir de çamurluk kamerasındaydım yani, çok ucuz atlattık. Verilmiş sadakamız varmış.
<laughs> Evet, bakalım.
Vallahi. <laughs> Ha, bir baktım dorse havalanıyor böyle ve arka bir hop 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 yapıyor.
Abi ben ta benzinlikteyim ilerideki.
Şeyi çok... <laughs> Ben bu süspansiyon olayını açtım. Bir garip oluyor böyle.
Ben de full açık abi. Çok zevkli o.
Bayağı bir sektiriyor böyle böyle şey sağ sol yapınca enteresan görüntü çıkıyor. Yani böyle hobidi hobidi Ankara misket havaları böyle bir garip oluyor böyle değişik. Zıplıyor resmen.
Lan abi yanımdan geçtin.
Aynen. Hombidi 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 indir indir indirim birim bi. Buraya bir müzik ekleriz arkadaşlar. <laughs>
Jingle bells, jingle bells.
Merry Christmas Emreciğim, Merry Christmas. Yeni yılın senin de kutlu olsun. Arkandan Skoda geliyor, dikkat et. Üü. Tokyo Drift ding ding arka. Calais Duisburg yapıyoruz şu anda. Yola devam ediyoruz. Ege arkadaş yolda lastiği patladı, değiştirdiler. Hemen yol yardım. Ordulu yol yardım Berke.
Tabii yanlayarak yol yardıma gittik.
Bir dakika geliyorum.
Aynen hallettiler ve şimdi yolumuza devam ediyoruz.
Abi adam geliyor.
Adam geliyor yani, bir gidiş geliş bir yol. Gelmesi normal değil mi?
Sol yol zannettim de ben.
Yok. Şöyle yaparım bir şöyle bir şöyle şöyle bir araba bir yaylanıyor, bir güzel oldu, bir hoş oldu ya.
Hmm.
Şu
Bir dakika abi ben geliyorum hemen.
Adam elli ile gidiyor.
şu ön şeyde bir köpek var, onun kapı böyle sürekli sallanıyor böyle böyle yapınca. <laughs> Abi çok, <laughs> çok sallıyor böyle böyle yapınca, kafam hoşuma gidiyor öyle.
<laughs>
Ha?
Hop bir de hop bir de.
Geliyorum.
Gel bakalım hadi seni.
Simülasyon bir.
Sen de gel. Simülasyon bir Duisburg. Ya arkadaş şu yolda kenara çekip tam çekin çekiyorsanız da ya. Buradan ne yapıyorduk?
Abi
Düz gidiyoruz değil mi?
düz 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 abi düz.
Düz düz abi, hiçbir yere sapmayacaksın.
Hiçbir yere sapma. Bir makas geliyor şimdi.
Tamam, hiçbir yere sapmayalım. Duisburg. Ne demek makas geliyor? Ne demek makas geliyor?
Bilmiyorum.
Hayır, yüz on'la yüz on'la gidiyorum.
Yılanla gidiyor.
Nasıl makas geliyor?
Hı?
<laughs> Abi <laughs> nereye gidiyorsun?
<laughs> Ya önümde bir tane araba vardı biliyor musun?
Biliyorum abi, sen sağ kırdın ben sola kırdım. Oranın videosunu atacağım sana ben.
Vallahi.
Bir baktım sen dağlar taşlar gidiyorsun.
Adam bana selektör yapıyor.
Bir de bir baktım ne göreyim?
Bir baktım
Bu jok yazılı bir dört. <laughs> Aman tanrım dedim. Nasıl kıracağımı şaşırdım vallahi. Ben direkt sağa saptım. Tarlalardan.
ben de sola kırdım abi.
Tamam.
Bir baktım sen sağ kırıyorsun. Dedim niye kırdı bu sağ? Bir baktım önümde adam var. Aniden kırdım sola.
Bir de baktım ne göreyim.
Ben soldan sen sağdan geçtin.
Arabam üzerime geliyor. Aman tanrım dedim. Çok korktum ya. Böyle aklım gitti yeminle. O niye durmuş orada? Gerizekalı ya. Ortalığı karış... Lan no! Wow!
Man değil mi abi?
Abi bugün sana düşman herkes. Bak yemin ediyorum.
Bak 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 bak. Aşk prensi.
Bak bak abi şunlara bak bak. Biri sağdan biri soldan gidiyor.
Aşk prensi.
Abi bunlar ne yapıyorlar?
Kardeşim. üç bin ne bu? Bak seni de bak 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 bak.
Abi şuna bak, makas ata ata gidiyorlar bak. Yahu.
Abi videoyu abi videoyu
Yapıştır yapıştır yapıştır. Yapıştır.
İlla makas dersi mi
şey yaptılar.
Sıkıntı yok sıkıntı yok.
öğretiyorlar?
Hepsini raporlayacağım. Devam et sen. Bak bak bak.
Bak bak şuna bak nereden geliyor.
Sen devam et. Yapıştır şu öndeki Yunus'u bir yakalayalım.
Yakalayacağız yoksa hangisini?
Sağdan gitmiyoruz mu?
Kaçak diye biri var. Onu mu yakalayacağız onu soruyorum.
Boş ver kaçağı. Sağdan gidiyoruz. Duisburg'a gidiyoruz işte. Devam et sen.
Tamamdır. Abi bak şuna bak nereden geliyor. Yahu.
Hadi bakayım. Yürü la yürü, bırak yılan yapmayı. Deli.
Abi yapmıyorum ki, kayıyor kayıyor kendisi kayıyor hemen.
Nasıl sıyırdım seni gördün mü? Bak biz arkadaşımızı böyle kollarız. Kılıç birliği. Hemen kenara aldım tırımı. Ege geldi yanımda durdu. Yoksa beni uçuruyordu. <laughs>
Ege tokmak.
Abi
Vallahi adam pikniğe geliyordu arka şey koltuğu, <laughs> yan koltuğu.
<laughs> Aynen tipini almış geliyordu abi.
Fena geliyordu yalnız. Baktım bir göreyim. Ege geliyor. Aman tanrım dedim, hemen tırı sağa yanaştırdım. Az kaldı zaten, başımıza gelmeyen kalmadı. Son üç kilometre kala o kadar çok sıkıntı oldu ki. Sağ olsunlar. Ama görecekler yani. Karşılıksız kalmayacak. Turşu serimiz devam ediyor arkadaşlar. Herkes bilmez turşu serisinin ne olduğunu. İzleyenler bir kısmı anladı. En son on ikide miydim, on üçte miydim, neydim turşu serisinde. Onu devam ettiriyorum yan kanalımda.
Olur abi.
Arkadaşlar dört yüze ulaştık. Çok teşekkür ediyoruz herkese, abone olanlara.
ben bir servise de uğrarım.
Artık nice dört yüzlere mi dört binlere mi desek inşallah hayırlısıyla. Şu tırda bir istop etmese güzel olacak ama. Ani frende bir sıkıntı var, istop ettirtiyor. Debriyaj mı kaçırıyor, ne yapıyor anlamadım. Serviste bir baktırtalım ona da. Hayırlısıyla inşallah bin olduğumuz günleri de görürüz.
Aynen abi.
Abone olan herkese teşekkür ediyoruz. Evet, o da ayrı bir şey de.
<laughs> Bana bak abi.
İyi değmiyor benim ya. O kadar alçak değil. Vay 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 vay.
Ben buradan bir şimdi benzinliğe girebilirim istesem ha, rahat. Ama yani gireceğim.
Ege almayayım biraz.
Şöyle
Az yılan yapıyorum.
kapattım bir tane şeride ben. Benim önüme mi girersiniz arkama mı bilmiyorum. Hiç görmüyorum.
Abi bir anda kafanı kafamızı sokacağız içeri. Aynen Ege, tam arkana park edeceğim. Doğan abi de arkamı park edeceğim.
Ay, ay araya gir, araya araya.
Girdim.
Araç artık çıktı ya hasardan.
Vallahi billahi şöyle bir, bir çay demleyin de bir çay içelim.
Doğan abi nasıl girecek yanımıza?
Sıkıntı yok, ben burada dururum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.